300 dönümlük ekili tarım alanı küle döndü. Belirlenemeyen nedenle çıkan yangında yaklaşık 300 dönüm ekili tarım alanı küle döndü. Konya'nın Güneysınır ilçesinde Emirhan Mahallesi Alaca mevkisindeki ekili arazide belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Alevler rüzgarın da etkisiyle bitişiğindeki diğer ekili arazilere sıçradı. Durumu fark eden çiftçiler itfaiye ekiplerine haber verdi. Alevler Konya Büyükşehir Belediyesi ile çevre ilçelere ait itfaiye ekipleri, iş makinaları ve çiftçilerin traktörle müdahalesi sonucu güçlükle söndürüldü. Güneysınır Belediye Başkanı Ahmet Demir, yaklaşık 300 dönüm ekili arazinin yandığını belirtti.
Abla gel.